Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çocuğu da iyi benzetmişler ha.
Yok ben de kontrol ettim. Çok bir şey yoktu. Ayrıca zaten Demir sağlam adamdır. Ona bir şey olmaz, merak etme.
Merak etme mi?
Hı.
O adamların işi bu, biliyorsunuz değil mi?
Yasemin biliyoruz herhalde. Salak değiliz.
Salaksınız. Siz bayağı salaksınız. Yahu çocuğu ne hale getirmişler görmediniz mi?
Biz ne yaptık be?
Daha ne yapacaksınız Şirin? Boyumuza kadar pisliğe battık sizin yüzünüzden.
Yasemin'cim biraz büyütmüyor musun? Biraz sakin ol istersen. Gel otur şöyle.
Büyütüyor muyum? Büyütüyor muyum ben? Oğlum siz adam öldürdünüz lan, adam.
Bağırma. Bağırma ya. Adam öldürdünüz. Bağır. Bağır, polis gelsin alsın götürsün bizi. Hayret bir şey ya. Bizim ne suçumuz var? Bizim yüzümüzden mi oldu? Bilerek mi yaptık?
Bana bak, bütün hıncımı senden alırım, sus.
Yasemin bak ortam zaten yeteri kadar gergin. Peşimizde silahlı adamlar falan var. Bu peşinde arkasında ceset bıraktı. Ya gelme artık ortama. Biraz sakin ol. Sakin ol ki ben kafayı çalıştırayım, bir çözüm bulayım. Tamam? Sakin.
Çöz lan. Hadi çöz. Git ben yaptım de çek cezanı. Bütün haltları siz yiyin, dayağı Demir yesin. Oh ya ne ala.
Demir kim be? Ha? Demir kim ya? Allah Allah, Demir de Demir. Burada kuzeninle kocan var ya. Demir değil senin. Kim Demir? Ha öyle gidersin.
Sen de şimdi
Öyle gider. Ne, yanlış bir şey mi söyledim ben? Yanlış bir soru mu sordum şu an? Ne oldu yani? Demir, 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 Demir. Neymiş ya bu Demir? Kim bu Demir ya? Ha? Ya orada demin aşağıda da gördüm. Pansuman yapıyorum orada üf üf üf. Ben orada tıp okuyorum. Ben yapıyorum, sana ne oluyor? Hadi sen yapsan neyse. Orada ne oluyor ya? Kim ki bu Demir? Ne kıymetli bir şey ya.
bir durur musun?
Bu duramam, sinirlendim yani.
Şöyle anlatayım şimdi. Gerilmesi normal.
He.
Biraz fazla çıkıştın çünkü ona.
Ama şimdi ben de yani haklıyım ama yani. Sanki bilerek mi yaptık biz?
Onlara
Gittik adam bilerek gittik dedik ki adamı oradan vuralım kurşun masada bırakalım mı dedik. Biz ne yaptık ki biz? Bilerek mi yaptık?
şu açıdan haklı olabilir. Biraz bunlar bizim de yüzümüzden olmadığı gibi değildi yani, biliyorsun.
Tamam bizim yüzümüzden oldu, sürekli bizim başımıza kakılmasın. Biz bilerek isteyerek mi yaptık bunu yani? Ya her gün adamı öldürüyoruz inşallah bugün diye mi uyanıyoruz? Böyle saçma şey olabilir mi ya? Ya ne var yani adam orada masada kaldı. Hala işte sizin yüzünüzden oldu. Demiri sizin yüzünüzden.
Sensin. Tamam sensin.
Nereye gidiyorsun ya?
Ama hadi.
Ya bu ne biçim bir ev bu ya? Hepiniz yalanlar dolanlar bilmem ne. Bu ne saçma şeymiş ya? Bir şey söyleyince de biri gider biri gider.
Ay bu ayda kâra geçmişiz şüpheyim vallahi. Şu benim ticari zekam var ya, aferin vallahi bana. Aferin kız. Ay akıllı kızım vallahi maşallah.
Ya maşallah maşallah.
Şüpheyim bak sabah konuştuğumuz bu altın meselesinden dolayı yapmıyorsun değil mi böyle surat bana ha? Ya ben kötü günümüz için saklıyorum onları.
Onları bozdurmazsak hiç iyi günümüz olmayacak Süheyla.
Niye öyle diyorsun Şuayb'im? Hem bak ne güzel kazanıyoruz diye işimiz var gücümüz var. Sen böyle yaptıkça kırılıyorum ama ben.
Sen kazanıyorsun Süheyla. Senin ticari zekan zirve yaparken benimki aşağıdan abi 1 lira var mı diye bağırıyor.
Ay olur mu öyle şey? Saçmalama. Hem senin de ticari zekan var ve ben onu yerim yer yer. Hem sen olmasan, bu girişimci ruhun olmasa biz internet sayfası kuramazdık ki, işimizi yükselten de bu yani. Sen benim bir tanecik girişimci kocişimsin.
Bırak Süheyla. Sen bilmiyor musun ben bu tavuk çiftliğine ne kadar çok umut bağladım. Umutlarım da yumurtalarım gibi kırıldı gitti. Ben içeride biraz arabesk dinleyip kırılan umutlarıma ve yumurtalarıma üzüleceğim.
Şu ay şu aa, bu sefer gerçekten kırılmış bak. Aşkım ben senin o kırılan kalbinde yumurtalarını da bak yapıştıracağım şimdi.
Ya gerçek aşksan?